İşgal ve fetih arasındaki fark şudur ki, işgal edilen yerde mazlumun canına kıyılıyor, zulüm yapılıyor, diktatörlük yapılıyordur. Bunlar kesinlikle iyi bir şey değildir. Mazlumun ve dahi sivillerin canına kıyılıyor. Bizim güzel dinimiz ise bize fetih emrediyor. Fetih nedir? Toprakla birlikte insanların gönlüne taht kurmaktır. İnsanların gönlünü fethetmektir. Fetih demek zulüm demek değildir. Fetih demek merhamet demektir. İşgal demek zulüm demektir, diktatörlük demektir. Oysa ki fetih merhamet demektir, adalet demektir. Hiçbir şekilde fetihte bir mazlumun, bir sivilin dahi canına kıyılmaz. Kesinlikle haramdır. Kesinlikle caiz değildir. Bizim güzel dinimiz bize işgali değil, bize fetih emrediyor. Elhamdülillah. Şu anda da Rusya Ukrayna'yı işgal ediyor. İster kendi dinlerinden olsun, ister olmasın, her türlü acımasızcana insanları öldürüyorlar. Mazlumları öldürüyorlar. Bizim dinimizde, fetihte, ister bizim dinden olsun, ister başka dinden, herkese adalet ile davranmak gerek, herkese merhamet ile davranmak gerektir. Allah tüm mazlumların yanında olsun. Tez bu savaşı da bitirsin. Allah mazlumların yardımcısı olsun. Amin ecmain.
Aşk ateş olmuş, dökülaş durneye.
Vesselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.